Merhaba arkadaşlar, bugün
Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Korneri kullanma hazırlığında Molde takımı.
Dur bir daha diyelim. Olmadı Eymen Ege.
Orta geldi içeriye. Kafa vuruşu top ağlarda.
Ah be, gol yedik lan.
Ellingsen. 8. dakika Molde 1-0 öne geçiyor.
Molde atıyor. Kornerden köşe vuruşundan sonra kafa vuruşu Ellingsen'den ve 1-0 öne geçiyor. Kötü oldu. Gol yedik Eymen Ege.
Evet.
Bomboş kaldı. Ellingsen.
Cidden boş kaldı.
İşaret geldi. Oliveira geliyor. Sergio Oliveira.
Gol be!
Gol be.
Gol be!
Nasıl dedim içimden de.
Gol be! Gol be!
İçimden dedim ha golü.
Sergio Oliveira.
Eymen Ege gel, gol attık Eymen Ege.
Gol her şeyi değişti.
Gol be.
Oliveira'nın golüyle beraberliği yakalıyoruz.
Bence komik oldu değil mi diğer
Evet.
Barajda tam istediğimiz gibi dokunmuş top orada.
video?
Moldeli Ellingsen. Golü atan isim de Ellingsen. Bu kez de
O bura.
ona çarpan top çekti topu.
<laughs> Yardıma gidin lan.
Yunus şimdi Icardi hareketlendi. Mauro Icardi tek.
Icardi! Abi muhteşem bir gol attı ya.
Attı mı lan?
Mauro Icardi.
Nasıl burada bir bak.
Abi bak.
Onu durduramayana aşk olsun.
Wow, muhteşem bir gol attı. Fenerbahçe'lerde var, gördün mü Eymen Ege? Gol be.
Her hafta Galatasaray taraftarını her maçta büyülemeye devam ediyor Mauro Icardi.
Mauro Icardi kral ya. Adam muhteşem vurdu be.
Söylenmeni.
Söylenmedi hiç.
Harika bir tek vuruş yine.
Sana layık düşler benden önce.
Bakayım yapmışlar.
Mauro Icardi tebrikleri kabul ediyor.
Offside de yok. Tutsak yüreğim. Biliyorsun sen de ince ince.
İnanılmaz bir gol attı Mauro Icardi.
Yangın yeri hep buralar sayende.
Yunus Akgün
Yok şikayet, gel bir sarayım.
bu kez asisti yapıyor ama Mauro Icardi'nin şu sanat eseri vuruşuna bakar mısınız?
Aşkın alayım. Adam muhteşem vuruyor abi. Çok yarım voley iyi yapıştırıyor var ya. Abi dünyada bu gol atacak 5 tane futbolcu var ve
Bak tam.
İnanılmaz, sıra dışı Mauro Icardi.
biri Türkiye Ligi'nde oynuyor. Ben o yüzden seviniyorum abi.
O buna hep yapıyor. O kadar sakin ki gol sevinci.
Gerçekten muhteşem bir topçu ya.
Vay bak tam şöyle vurdu.
Değil mi? Tam voleyi çaktı.
Bak tam şöyle çaktı.
Yıldızımız Mauro Icardi sahne aldı Molde'de.
Abi yıldız ya. Abi bak bu adam maç alır ya.
Ama Yunus Akgün'ün hakkını teslim edelim. Frikik kazandırdı, golü bulduk beraberliği.
Gerçekten muhteşem vurdu ya.
Tam.
Ortayı yaptı Knudtzon uzak nokta.
Yapma yapma.
Maalesef top ağlarımızda. Hagen.
2-2 oldu ya. Kötü oldu var ya.
Durum 2-2 oluyor. 56. dakika Hagen.
Ya adamlar liglerinde ta 20 üzeri maç yapmış yani. Adamlar o kadar alışık ki.
Yine bomboş.
Cidden bomboş yani. Arkadan gelen adam bunu Galatasaray 3. kez verdi. Arkadan gelen adamlar gerçekten boş oluyor. Maalesef
Abdülkerim'in çizgideki müdahalesi de yeterli olmadı.
2-2 oldu. Kötü oldu. Gol 2.
Gol atıyor Midtsjø.
3-2 oldu.
90+4.
Eymen Ege uyudu be.
Mauro Icardi yine yaptı yapacağını.
Eymen Ege uyudu.
Mauro Icardi.
Artık geç olunca Eymen Ege uyudu. Üçüncü golü bulduk.
Molde'yi Norveç'te bir Norveçli yıkıyor Fredrik Midtsjø.
Çok güzel oldu. 3-2 oldu. Mükemmel bir paslaşma.
Bir kez daha izleyelim.
Tete ya. Abi kalite maçı alır.
İşte burada Barış Alper indirdi. Mauro Icardi bir anda süratlendi.
Kalite nedir? Kalite nedir?
Ayakta kaldı.
Pahalıdır ama gider o maçı sana alır.
En doğru tercihi yaptı Fredrik Midtsjø.
Fenerbahçe maçı dün Samsunspor'da aldı.
İşte Mauro Icardi.
Galatasaray'da gitti.
İşte bir dünya yıldızı.
Molde'de o maçı aldı abi. Çok güzel.
Her aksiyonu kalite kokuyor.
3-2 oldu. Muhteşem bir skor.
Her anı tehlike Mauro Icardi'nin, bomboş kaleye attırıyor Midtsjø'ye.
Galatasaray gerçekten iyi oynamadı ama kaliteli oyuncularıyla gitti maçı aldı.
Molde'nin ezeli rakibi eski bir Rosenborglu Fredrik Midtsjø tadını kaçırıyor Molde'nin.
Çok güzel be. Mükemmel oldu. Çok güzel oldu.
3-2.
İşte çok güzel oldu.
Mauro Icardi'si olan kazanır.
Çok güzel oldu.
Maç sonucu Molde 2, Galatasaray 3.
Galatasaray 3-2 kazandı. Ülke puanı için gerçekten güzel bir adım oldu. İnşallah Avrupa Konferans Ligi'nde de 3 takımımız da maçlarını yenecekler inşallah gruplara kalacaklar.
UEFA Şampiyonlar Ligi'nin
Galatasaray şimdiden tebrik ediyorum. Çok güzel maç oldu. Güzel oynamamasına rağmen Galatasaray 3-2 aldı. Bu almasının en büyük sebebi neydi? Kaliteydi. Kalite gitti, maçı alıp geldi. Tebrikler Cimbom, tebrikler Galatasaray.